Hepinize selam Queenler. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan gelen soruları yapacağız. Evet, soru cevap yapacağım. Instagram hesabım Queen'in Pomponu, oraya takip ederseniz sevinirim. Neyse, devam edelim. Safi'nin kapusu yalnız. <laughs> Safi'nin kapusu sormuş ki neden Pompon? Bilmiyorum. İsim güzel geldiği için koydum. Çok tatlı geldiği için koydum. Bu. Ve bu arada çok az soru geldi. Çok üzüldüm. <laughs> Neyse, devam edelim. Toca Life Vanilli A 0. Yanlış okumamışımdır umarım. Yanlış okuduysam özür dilerim. Kaç yaşındasın diye sormuş. 14 yaşındayım. Adın ne? Adım Pompon. Gerçek adımı söylemiyorum. Söylemeyi tercih etmiyorum. Kaçıncı sınıfsın diye sormuş. Lise 1'e geçeceğim. Burcun ne diye sormuşsun. Burcum Aslan. Queen'i nasıl tanıdın? Queen'i YouTube'dan tanıdım. Geçelim. <laughs> Safi'nin kapışı bir daha sormuş. Gerçek kadını ilan edecek mi? Edecek mi? Herkese diyorsun. Okuyamadım. Pardon. Bilmiyorum. Belki ileri <laughs> ben niye konuşamıyorum? İleriki zamanlarda diyelim belki. Jisoo Toka şey sormuş, soru sormuş. <laughs> Şey sormuş. Queen'in hangi özelliğini seviyorsun? Queen'in merhametli, samimi olmasını ve Queen'lerini sevmesini, yani bizleri sevmesini, dediğim gibi saygılı olmasını ve yani seviyorum. Yani bunları diyelim. Geçelim. Meme. <laughs> Bu arada isminizle dalga geçmiyorum. Yanlış anlamayın, okuyamıyorum isimlerinizi. Melek Tokas. Tokas yazıyorum. Bilmiyorum neyse. Queen'i nereden ve nasıl tanıdın? Queen'i YouTube'dan tanıdım. Nasıl tanıdım derken YouTube'dan tanıdım işte. <laughs> YouTube'dan tanıdım ve nasıl tanıdım onu anlayamadım. YouTube'dan tanıdım. Toca Life Star sormuş. En çok yaşamak istediğin şehir? Bilmiyorum ki. Bunu hiç düşünmedim. <laughs> Gerçekten bunu hiç düşünmedim. Geçelim. Queen'in kelebeği sormuş. Queen mi daha zeki, Millie mi diye sormuş. Bence Queen ama Millie'yi de burada satmıyorum. <laughs> Millie iyi ama Queen diyorum. Queen'in kelebeği tekrardan sormuş. Queen'in <laughs> <laughs> Queen'in fanlığına ne zaman başladın? Vallahi bunu hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. <laughs> Geçelim. Queen'in kelebeği de tek <laughs> Queen'in kelebeği tekrardan sormuş. Konuşamıyorum bu arada, özür dilerim. Kaç yaşındasın diye sormuşsun. 14 yaşındayım. Bunu cevaplamıştım. Galiba sorunuz bu kadar. Evet Queenler, hepinize soru sorduğunuz için çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki soru cevapta YouTube'da sorarsanız sevinirim. Instagram'da da sorarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.